Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün markete gidip ekmek alacağız. Video çekelim dedim. Şimdi gidelim arkadaşlar. Dın dın dın. Arkadaşlar birazcık yorulabiliriz. Az önce abi bana tuhaf tuhaf baktı. Onu göstermeyeceğim size. Gösterdiysem de onu keserim. Abi çünkü sinirliydi. Arkadaşlar efendim iyi. Arkadaşlar biz indik. Araba geçti az önce önümüzden. Kardeşim de yanımda. Ee, bunu nasıl çeviriyorum? Ee, çeviremediğim için şöyle tut, beni çeksene. Ben de buyum. Gel bakalım. Hızlı gitmemiz lazım. Dakika dolarsa video biter arkadaşlar. Gerek. Ben burada durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyorum. Böyle kısa yoldan gidiyoruz. Futbol oynayanlar vardı. Onun için durdurdum orayı. Yavaş gel, köpek var. Şimdi biz markete gideceğiz. Ne? Korkma, köpekten. Gelmez. Arkadaşlar. Şimdi ben burada durduracağım. Ekmeği alıp geliyoruz. Ee, çünkü arkadaşlar içeride çekme, çekemem. Arkadaşlar durduruyorum iki dakika. Ekmeği alıp çıkacağım. Arkadaşlar biz ekmeği aldık. İki ekmek aldık. beş T L ödedik ikisine de. on T L tuttu. yirmi T L götürmüştük. Geri on T L kaldı. Arkadaşlar bu arada video az kaldı. Birazdan kapanır kendi kendine. Onun için hızlı gitmemiz lazım. Arkadaşlar burada futbol yapıyorlar. Göstereyim. Şöyle e, oynuyorlar. Ya ne yapıyorsun? Tut. Hatta gördüğünüz gibi futbol oynuyorlar. Arkadaşlar gittiğimiz yolu çekeyim. Böyle daha iyi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi halı saha maçı yapıyorlar. Biz ise video falan çekiyoruz. Gidelim hemen. İki dakika. Arkadaşlar başkalarının yüzünü gösteremeyiz. Ayıp olduğu için biz markete videoyu durdurup gittik. Onlar maç yaptığı için sorun yok. Küçük onlar. Ama büyükleri çekemeyiz. Ayıp olur. Şimdi gidelim. Onlar da artık görürler kanalda. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kardeşim de desin. Abone olup like atmayı unutmayın da. Abone olup like atmayı. Buradaki ablalar görmesin diye. Şöyle göstermeden onları geç.
Annene selam söyle, tamam mı?
Aleykümselam. Arkadaşlar abla annene selam söyle dedi. Yolumuzu çekelim. Bu yokuş bayağı uzun arkadaşlar. Anca çıkıyoruz. Yokuş bizi çok yoruyor. Arkadaşlar video uzun oldu. Uzun videolar istiyorsanız kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bu kanal oyun kanalı değil. Oyun kanalı açacağım arkadaşlar. Orada oyun videoları falan çekeceğiz. İstediğiniz oyun, hangi oyunları çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yapma gel. Yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hatta sonuna geldik mi bilmiyorum. Eve gittiğimizde kapatırım büyük ihtimal. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.